Ne haber? Nasılsınız? Şu anda İstanbul'da çok büyük bir yağmur oluyor. Bizim mahalleyi sel götürüyor. Bakın, karşınızda Adam TV'nin oyuncusu dedem. Bebek. Eyman. Bakın camimiz. Anca argılarla. Caminin söylediği şarkı. Sesimin niye kötü geldiğini söyleyeyim. Çünkü hasta oldum ama yine de sizin için video çekiyorum. Caminin yağmurlar için söylediği şarkı. Onca yargılarlar, bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar, korkaklar onlar, bizi anlayamazlar, susturamazlar, susturamazlar, korkaklar onlar, bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar, korkaklar onlar, bizi anlayamazlar, susturamazlar, susturamazlar, korkaklar onlar ve bay bay.